Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih. Ben Fatih dedim lan ilk kez. Oha. Aga be. Ad- adımı söyledim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber Minus Huggy modu oynuyoruz. Huggy'nin karşısındayız. Direkt karşısındayız. Yani bir boyfriendli bir olay yok gibi sanırım. Öyle bir şeyler. Yani bilmiyorum tam ama direkt karşısında olduğunu gördüm ben fotoğrafta. Şimdi sizi hiç bekletmeden videoya geçiyorum. Tek şarkılı kısa bir mod. O yüzden pek problem yok. Benim kanalıma aşağıdan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Bu videoların devamı gelecek. Sen sadece abone olmayı unutma. Bay bay. Minus Huggy. Tipe bak, biraz tatlı olmuş bu ya. Biraz sesini kısayım ama çok seslisin kanks. Bu gibi. Oo, altında, altından ceketim var sanki. Altın ceketli boyfriend gibi. Ama boyfriend yoktu ya benim gördüğüm sanki. Aha. Aha, karşısındayız. Buna şey demişim. Bak mikrofon da benim elimde. Şey demişim. Çık lan karşıma ugi ugi ugi. Şarkı on numara. Şarkı üç buçuk dakika. Bu belki benim YouTube kanalımdaki en kısa F N F videosu olabilir. Arkası çok renkli olduğu için notalar gözükmüyor biraz. Kafasındaki yara açılıyor bu arada. Aa, ortalık karardı. Minus Huggy kuduruyor. Aa, merdivene tuşlarım basmadı. Aa, arkada. Bu arada arka plan oyunun son son düzlüğü. O çiçeğin orası. Poppy'nin yanına gittiğimiz evvari yerin orası. Peki şu kırmızı elimle onun kafasına şöyle bir tane vursak. Sonunda çok keyif alırım.
Bir de bu ceketli falan Huggy Wuggy ya giyinmiş ya, bu daha daha iyi olmuş ha Huggy Wuggy. Bana öyle geldi. Yani en azından. Bilmiyorum. Siz de yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Ama hard olmasına rağmen biraz yavaş gibi sanki. İlk kez böyle birinci şahıs gözünden bir mod oynuyorum yani. Düşman karşımızda direkt. Sağda solda birileri yok. Gece oldu. Gecenin karanlığında birlikteyiz. Huggy Wuggy. Kızardın Huggy Wuggy. Son saniyelere. Evet hadi sonu. Hadi bize bize birkaç numaranı göster. Bir şey bekliyorum. Şu an bir şey yapman gerekiyor. Ya da ben benim yapmam gerekiyor. Artık bir şey göstermelisin bana. Bir de ölüm ekranına bakalım. Bir, bir jump scare falan var mı? Merak ettim. Yani Huggy Wuggy'ye özel bir şeyler koyulması gerekiyor bence. Hayal kırıklığı. Evet, mod biraz tek düze olmuş. Pek beğendiğimi söyleyemem. Ama genel itibariyle hoş. Yani hoşlanılabilir bir mod. Oynanır öyle. Çerezlik bir mod olmuş. Minus Huggy Wuggy. Şuradan benim kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Şuraya da farklı bir video bırakıyorum. Şimdilik kendine dikkat et. Görüşmek üzere. Bay bay.